Evet, ben bu şekilde istediğim büyüklüğe gelesiye kadar ördüm. Sizler daha büyük de yapabilirsiniz. Bir sıra daha trabzan geçtikten sonra tekrar fıstık yaparak bu şekilde bir sıra daha, yani toplamdaki sıra örmüş olacaksınız. Büyütebilirsiniz. Ben bu şekilde şuradan itibaren sayayım. Beyazdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra ördüm bu şekilde. Dediğim gibi sizler daha büyük de yapabilirsiniz. Buradaki fıstıkları da 3 seferde doldurabilirsiniz. Hiç sorun değil. 4 sefer doldurmak istemezseniz 3 seferde doldurabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle göstereyim ben. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane tekli fıstığımız var. Evet, çok güzel bir model gerçekten. Eminim her rengi de çok güzel olacaktır bu şekilde. Şimdi kenar oyası yapacağız. O yüzden ben beyaz ipimi keseceğim. Şöyle sıra sonunu yapalım birlikte. Şuradaki ipimizi de şöyle alalım. Buraya bağlantımızı yapalım yine. Buraya da bir bağlantı yapalım ve burada artık turkuaz ipimi aldım. Bir zincir yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkasından bunu düğüm atacağız. Sağlam bir şekilde sağlamlaştıracağız. En son yapalım artık onu. Şimdi 2 zincir yaptım. 3 de yapabilirsiniz. Buraya tekrar bir trabzan yapıyorum üçlü. 3 zincir yapıyorum. Buraya bu şekilde direkt sabitliyorum. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. 3 zincir boşluğa buraya sabitliyorum. Tekrar aynı yere trabzan yapıyorum üçlü. 3 zincir buraya sabitliyorum. Evet, zincir yapıp yapmayacağımız sonra belli olacak. Hemen yan tarafına bu şekilde sabitledim. Bir zincir de yapabiliriz ayrıca. Şu deneyelim bakalım nasıl olacak. Bir zincir sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya geçtim. Yine trabzan yapıyorum. 3 zincir buraya sabitliyorum. Aynı yere önce 1, 2, 2. 3 zincir sabitliyorum. Önce 1, sonra 2, son 2.
3 zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Hemen yan tarafına sabitliyorum ve bir zincir yaptım. Evet, bu şekilde iyi ilerliyor bence. Eğer sıkı olursa bir tane atlayabilirsiniz. Bunu atlayıp yan tarafına sabitleyebilirsiniz. Şu an yolunda gözüküyor. Bir zincir yaptım. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine trabzanımızı yapıyoruz. 3 zincir yapıp buraya sabitliyorum. Tekrar aynı yere trabzan, 3 zincir, boşluğa sabitle. Tekrar aynı yere trabzan, 3 zincir, boşluğa sabitle. Bir zincir, yan tarafa geçelim. Direkt sabitleyelim. Bir zincir yapalım. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yapacağım ben, tamamlayacağım. Dediğim gibi eğer sıkı gelirse buradakileri 3 tane yapmıştık, 2 tane bile yapabilirsiniz. O şekilde de devam edebilirsiniz. Şu an benim için iyi gibi gözüküyor. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yapalım. Farklı kenar oyaları da kullanmak isterseniz kanalımda var. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yaparak tamamlayalım. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Şöyle göstereyim ben. Sonradan 2'ye düşürdüm ben bunları. Çünkü 3 tane çok fazla gelecek gibi geldi. Şöyle göstereyim. Sizin fazla gelmiyorsa 3 yapın, daha güzel duruyor. Şuradaki zincirleri de 3 yapmıştık. 4 yapabilirsiniz. O şekilde 2 tane yaptım ben. Tekrar söylemek istiyorum. İkişer tane yaptım. Çok sıkı gelmesini istemedim. Böyle. Şimdi sıra sonunu birlikte örelim. Buraya kadar geldim ve burada bir zincirimizi yapalım ve buradaki nokta boşluğa ilmek kaydıralım. Bir zincir yapıp biraz uzaktan keselim ipimizi. Arkadan gizleyeceğiz çünkü. Şöyle beyazı da keseceğim. Evet, beyazı da kestik ve şöyle şuradaki beyazı düğüm atmak istiyorum. İkisini birbirinden ayırıp sağlam olsun. Evet, şu maviye zaten yaptık, turkuaza. Renk geçişleri de bu şekilde, hiç belli değil. Bence zararı yok, yani rahatsız etmiyor. Şöyle kopartmadan yaptığımız için böyle oldu. Bence rahatsız etmiyor.
Tekrar şöyle bir kısa geldi. Düğüm atabiliriz. Sağlam olsun işlerimiz. Evet. Böyle. Tamamdır. Temizledik. Evet. Bu şekilde. Geçişler de böyle gözüküyor. Hiç belli bile değil. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle çok güzel bir model oldu. Değişik bir model. Eminim her rengi de çok güzel olacaktır. Sarısı, pembesi, mavisi. Farklı renkler de çok güzel olacaktır. Boyut olarak ideal oldu benim için. Sizler daha büyük yapabilirsiniz bu modeli. Bu şekildeydi modelimiz. Evet, arkası da böyle duruyor. Güzel duruyor gerçekten. Renk geçişlerimiz de bu şekilde. İp koparmadan, kesmeden bu modeli ördük. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.